Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Rabbe şükrediyoruz. Bir kez daha yine onun gününde bir araya geldik. Ona hamdlar sunuyoruz. Diyoruz ki Rabbimiz, feryatlarımız sana ersin. Sen gökse bizim sana yönelen bu dualarımızı ve yalvarışlarımızı işit ve işit ve dertlerimize derman ol. Hastalıklarımıza şifa, sorunlarımıza çözüm ol. Çünkü bizim gidecek başka bir yerimiz yok. Biz babamıza, o her şeyi yaratan Rabbimize sığınıyoruz. Çünkü o bizim kalemiz, çünkü o bizim sığınağımız, çünkü o bizim koruyucumuzdur. Sevgililer, bugün bu pazarın adı Երկրորդ Ծաղկազարդ'tır. Ne demek Երկրորդ Ծաղկազարդ? Bildiğiniz gibi bundan kırk gün önceleri Յիսուս Yeruşalim'e girdi. Ve herkes onu osannalarla karşıladı. Ve sonra dirildikten sonra kırk gün kadar aramızda yaşadıktan sonra göğe çıktı. Bir mucizevi bir şekilde öğrencileri onun göğe çıktığına şehadet ettiler, gördüler. Biz bunu Երկրորդ Ծաղկազարդ olarak sizlere ilan ediyoruz. Kime dayanarak? Kirkor Lusavoriç'e dayanarak. Kirkor Lusavoriç bildiğiniz gibi on üç yıl kadar kuyuda esaretteydi. Ama o yalnız değildi. O kuyuya iniş sebebi, o eziyetler hep Rabbine olan sadakattan dolayıydı. O yüreğindeki imanı korudu. Ama o yılanlar, çıyanların dolu olduğu ölüm kuyusunda Rab onu terk etmemiş.
Ve ona bir meleğini de göndermişti her gün sohbet etmesi için. Onunla konuşması için. Ve bir gün o melek ziyaretine gelmedi. Ve dedi ki, dün yoktun. Dün dedi, Rabbin göğe gelişinin dördüncü günüydü. Ve benim dördüncü tabura, dördüncü alaya ait bir melek olduğum için onu yüceltme, ona övgüler sunma görevi bizdeydi, bizim alaydaydı. Ve ben de onlarla birlikte onun göğe gelişinin o kutlamasında hazır bulunmak zorundaydım. Onun için seninle bu kuydaki günümü geçiremedim. O zaman biliyoruz ki Rabbin göğe alındığı bu günlerde melekler dokuz tabur diyelim, dokuz alaydı ve İsus'un göğe alınış gelişini o melekler sırasıyla Kekalusta kadar kutladılar. Ama dördüncü gün o melek dördüncü taburda olduğu için, sıra onlarda olduğu için o gün gelemediğini Kirkor Lusavoriç'e bildiriyor. Bu kilise babamız da bu gerçeği bize yansıtıyor. Eğer bir yerde hastalıktan bahsediliyorsa onun bir tedavisinden de bahsedilir. Yani bir hastalık söz konusu olduğu zaman sorarsınız, ne yapıyorsun, ne gibi bir tedavi alıyorsun diye. Kime gidiyorsun? Doktorun kim? Hangi ilacı alıyorsun? Bu bedensel hastalıklar için söylenen şeylerdir, değil mi? Yani hastayım dediği zaman iyi hasta olarak kal gidemiyor kimse. Ne yapıyorsun bu hastalığını tedavi ettirmek için? Hangi doktora gidiyorsun? Hangi ilaçları alıyorsun? Ne çarelere başvuruyorsun diye sorulur. Aynı zamanda ruhsal hastalıklarımız da var. Ruhsal hastalıklar derken hiç kimsenin aklına gelmez belki kıskançlık, çekememezlik, öfke, kin. Değil mi? Bunlar hastalık olarak görülmez pek. Doğal davranış gibi gözükür insanlar tarafından. Ama nefsin her türlü zayıflığı bir ruhsal hastalıktır.
Bunlar için ne gibi tedbirler alıyoruz? Aslında biliyor musunuz ki her kiliseye geliş, her Rabbin sözünü dinleyiş, her dua ediş aslında o hastalıklarınıza bir derman bulmak için yaptığınız tedavi yöntemleridir. Ama tedavi yöntemini nasıl bedensel hastalıklar için doktora gidersiniz, o bir reçete yazar, verir. Ama bu reçeteyi uygularsanız, o ilaçları alırsanız, ama almanız da yetmez eczaneden. İçmeniz gerekiyor. Kanınıza karışması gerekiyor. Yaşamınıza girmesi gerekiyor. İşte Tanrı'nın her sözü de böyledir. Bir ilaçtır. Onu alır. Ruhunuz içerse o sözleri şifa bulursunuz. Ama içmediğiniz zaman yapacak hiçbir şey yok. Bu yüzden birinci şey tedavi olmak için hastalığın farkında olmak gerekiyor. Hastalığını kabul etmeyen kişi nasıl doktora gitmezse, ruhsal hastalığını kabul etmeyen kişi de Rab'be gelmez. Ruhsal sağlıklı insan nasıl algılanır biliyor musunuz? Kime dersiniz ki dengede diye? Bir yere ve zamana göre uygun davranan, her şeyi zamanına göre gerçekleştiren ve bir merkeze göre hareket eden demek. Sağlıklı insan. Yani bilirsiniz ki o sağlıklı insan bugün böyle, yarın böyle davranmaz. Her zaman doğru olanı seçer ve doğru ilkeler ve prensipler peşinde gider. Bir gün yaptığıyla bir saat sonra yaptığı, bir gün öncesiyle bir gün sonrası davranışlar arasında, sözleri arasında uyum olmayan insanlara biz sağlıklı diye sınıflayamayız. İşte sevgililer, sağlıklı insan eğilimleri tamamen ahenkli olan kimsedir. Doğru ile dostluğu, sevgiyle bağlı olmayan bir ruhta, Bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Yani doğruyla dostluğu yok. Sevgiyle de bağı yok bir insanın. O zaman bu nasıl e, sıhhatli olabilir ruhsal yönden? Hep yaşantısında yanlışlar ona yön veriyor. Nefret ona ver, yön veriyor. Kin ona yön veriyor. Kavgalar ona yön veriyor. O zaman bunun bir merkezde olduğunu söyleyebilir miyiz? Doğru bir kaynaktan beslendiğini ve içtiğini söyleyebilir miyiz? Asla. İşte bu tip bir insan kesinlikle bir merkezi olmayan insandır. Bir merkezi yok. Peki inananların merkezinde kim var? Tanrı var. Tanrı nedir? Sevgidir. Tanrı nedir? Doğrudur. Tanrı nedir? Merhamettir. Adildir. Kaynağımızı biz ondan alırız. O zaman bir merkezi olmayan bir insan bölünmüş yüreğe sahiptir. Bölünmüş yürekle de hiç kimse ne ibadet edebilir, ne bir başka insanla ilişki kurabilir. İlişki kurabilir ama o ilişki sıhhatli değildir, hastalıklıdır. Kendi kendisiyle ve başka insanlarla olan iletişimde sağlıklı bir iletişim kuramadığından dolayı ve bu insan çatışmalar yaşamaya mahkum olur. Dolayısıyla bu çatışmalar onun yaşamını eninde sonunda huzursuzluğa sürükleyecektir. Bu yüzden söylüyoruz ki kesinlikle bir insanın doğru bir temele dayanan merkezi olmalıdır. İşte biz pazar günleri ve bu toplantılar sayesinde dünyanın görüş ve düşünceleriyle merkezden kaçan yüreği tekrar merkeze oturtmaya çalışıyoruz. Doğru değerler üzerine, sevgi üzerine temellendirmeye çalışıyoruz.
Bazı insanların bakarsınız, merkezi nedir? Sadece işleridir ve çalışmalıdır. Biz bu insanlara tembel diyemeyiz. Varı yoğu merkez işidir. Eşi bile değildir. Kaldı ki Tanrı nerede? Gelir burada sadece Tanrı eşini alır, evinde yemeğini pişirsin diye. Elbiselerini ütülesin diye. Öyle eşlik olmaz. Eş hayat arkadaşlığıdır. Yoldaştır. Bir bedenindir senin. Bazı söylerler, önce işim, sonra eşim diyenler var. Önce işim diyorsan o yürek bölünmüştür. İşte sevgililer, o kadar çok çalışkan ve işlerine o kadar bağlıdır ki altı gün çalışacaklarını yedinci gün Rab'be ibadet edeceklerini bile unuturlar. Kutsal kitapta diyor ki altı gün senin ama yedinci gün benim. O gün Rab'be geleceksin. Ama onlar işini merkeze koydukları için o yedinci günü de para hırsıyla oraya şey yaparlar. Yedinci günü kutsal saymak ve bu günü diğer günlerden ayrı tutarak bugün de Tanrı'ya ve ruhsal yaşamla ilgili konulara odaklanmak gerektiğini unuturlar. Dolayısıyla bu Tanrı'nın sözüne bir karşı gelmektir. Çünkü merkezinde Tanrı yok çünkü. Eğer Tanrı'nın merkezine, yaşam merkezine oturtmuş olsaydı bu sözün önemini hissedecekti ruhunda, zihninde ve yüreğinde ve bugünün kilisede Rabbi onurlandırmakla kendisine o çalışmak için veren gücü onur edecekti. Bazı insanların da zevklerden başka bir ideali yoktur. Onun merkezinde de zevkler vardır. Bir iş kendisine zevk mi veriyor? O onun davranışlarını etkiler. Eğer zevk almadığı bir dostluk varsa onunla ilişkisini geçer. Hayatı paylaştığı eşiyle yaşamdan bir zevk almıyorsa eşini terk eder. Çünkü başka zevkler peşinde koşar.
Bu tip insanlar zevk düşkünü olduklarından, kendi kendilerine hakim olmayı beceremediğinden onun yaşamına doğrular değil, zevkleri ve arzuları yön verir. Başka bir tip insan daha vardır. Bu tip insanlar bir merkezden mahrumdurlar. Bu yüzden yaşamlarında sık sık tökezlenirler. Yani burada kastettiğim tek bir merkezleri yok. Birçok merkezleri vardır. Biraz Tanrı vardır merkezde, biraz zevkleri vardır, biraz işleri vardır, biraz başka şeyler vardır. Rüzgar nereden eserse ona göre davranır. Bu çok merkezlilik aslında bir hastalıktır. Tanrı demiyor ki eğlenme. Tanrı demiyor ki çalışma. Tanrı diyor ki her şeyin bir zamanı var. Eğlenmenin de, çalışmanın da, uyumanın da, ibadet etmenin de. Sen ibadet zamanı çalışamazsın, uyuyamazsın, zevk peşinde koşamazsın, eğlence peşinde koşamazsın. Çalışma zamanı da ibadet etmezsin. O zaman çalışacaksın. Bunun için sana günler vermiş. İşte sevgililer, bu çok merkezli insanların bir merkeze sahip olmamaları, iki veya üç merkeze sahip olmaları yüzünden yaşamında her şey doğru gitmez. Bu tip insan her şeye kabiliyetlidir ama hiçbir şeye kabiliyeti yoktur. Neden? Maymun iştahlı dersiniz ya işte. Biraz ondan zevk alır, ondan sonra o işi bırakır, başka bir şeyin peşinde gider. Sebat yoktur. Sadakat yoktur. O bir taklitçidir ve doğuştan aktördür. Yaşamı mış gibi yaşar. Yani imanların arasına gelir biraz, imanlıymış gibi yaşar. Başka yere gider, onlarla beraber onlarlanmış gibi yaşar. Hem dünyadan hem göklerden nasibini almak ister ama merkezde Tanrı yoktur gerçekten.
Bu tip insanların yaşamı ve mer- merkezi değişkendir. Hayatı keyfi bir yaşam dizisidir. Ama şunu da asla unutmayalım. Merkezi olmayan her insan için bir fırsat daha daima vardır. Ümitsizlik yoktur. Bu sabah okuduğumuz Avedaran'da da Yekrort Zagazart olduğu için Hisus'un Kudüs'e girdiğini tekrar okuruz. Orada Hisus Yeruşalim'e yaklaştığı zaman ağladı ve dedi ki, ey Yeruşalim, Yeruşalim, kaç kez sizin yavrularınızı bir tavuğun o yavrularını kanatlarının arasına alması gibi almak istedim ama reddettiniz. Ziyaretimin vaktini bilmediniz. Sonra mabete girdiği zaman ne yaptı mabette? Orayı ticarethaneye çeviren o insanların masalarını devirdi, kovdu. Öfkelendiği bir yerdir orası. Neden? Çünkü orada bir şey söyledi. Benim evim dua evi olacakken siz onu haydut inine çevirdiniz. Yani demek istedi ki bu yuva dua merkezli olacaktı. Tanrı'ya tapınma merkezi olacaktı. Ama siz onu amacı dışında bir şeye kullanıyorsunuz. Ticarethaneye çeviriyorsunuz. Peki senin yüreğin ne merkezde olması lazım? Rab'be ait değil mi? O ruhu Rab sana vermedi mi? Sana yaşam vermedi mi? Bu yaşam Rab merkezli olması gerekmiyor mu? Ama biz merkezlerimizi değiştirdik. Sen bir dua evisin. Yüreğin mabettir. O merkez Rab'be odaklanmış olacak. Ama sen zevki merkez edinirsen, sen çıkarları merkez edinirsen, sen sevgiden hariç başka şeyleri merkez edinirsen nasıl Tanrı'ya ait olabilirsin? Tanrı onun için diyor ki ben yüze bakmam, yüreğe bakarım. O yürek hangi merkezde? Bugün Rab gelse tahtı var mı orada? Yoksa orası haydut inine mi çevrildi? Oradaki düşünceler, duygular ne?
Yoksa aynı Yeruşalim'deki o insanları kovduğu gibi kovulmak mı istiyoruz biz de oraya başka şeyleri merkez edinerek? İşte sevgililer, bunu bir kez düşünmenizi istiyorum. Bu merkezin tahtı, Tanrı'nın tahtı içimizde mi? Çünkü biz yaratıcının sureti ve benzeyişinde yaratıldık. İnsan her ne kadar başına buyruk merkezsiz yaşamak istese de Tanrı'ya döndüğü an Rab onu tekrar kabul edecektir. Bugün tekrar hatırlatmak istiyor. Göksel Kudüs'e gitmek istiyor musun? Rabbinin yanına gitmek istiyor musun? O bir gün gelip alacak tekrar bizi. O zaman yüreğinin merkezinde ne var? Çünkü o geldiği zaman o yürekte kendisini gören, gördüğü zaman seni yanına alacak. Akılsız bakireler gibi olmamak istiyorsak o zaman yüreğimize o iman yağını koyalım ki yansın o kandil gibi. Rabbin ışığı orada parlasın. O zaman Rab kendisine tapınan yürekleri, o aydınlıkta olan yürekleri gördüğü zaman bizi alıp o göksel cennetine götürsün. İşte sevgililer, şunu unutmayalım. Her mabete geldiğimiz zaman, Tanrımıza seslendiğimizde biz merkezdeyiz. Yani bir insan ben merkezde miyim değil mi diyorsa, burada varlığınızda diyorsunuz ki ben merkezdeyim. Dua ettiğinizde diyorsunuz ki ben merkezdeyim. Kutsal kitap okuduğunuzda diyorsunuz ki Rabbim ben merkezdeyim çünkü sen varsın benim yüreğimde. Hagortutun aldığınızda sensin diyorsun benim yüreğimdeki. Rabbim bize öğrettiği o ilkeler ve buyruklar doğrultusunda yürüdüğünüzde beyan ediyorsunuz ki benim yaşamımda Rab var, ben Rabbin bana söylediği yerdeyim. Onun mabetiyim ve bu benim yüreğim dua yeri, haydutuni değil diyorsunuz.
Bugün içinde yaşadığımız dünya bir yandan insanları yaşam merkezinden mahrum ederken diğer yandan da onlara ben merkezci, bencil bir merkez aşılamaktadır. Ama biz ayık ve uyanık olalım, bu tuzağa düşmeyelim ve kendimizi yaşam merkezinden, yani Rab'den ayırmayalım. Rab sizi bereketlesin, Rab sizi o yaşam merkezinde huzur içinde yaşatsın ve tüm şifasını ve bereketlerinizi her birinizin üzerine döksün. Amen.